Evet arkadaşlar, sağlık kurullarıyla ilgili, sağlık raporlarıyla ilgili birçok şikayetler alıyorum. Yani 2024 Türkiye'sinde şimdi daha önce oluyordu biliyorsunuz. Başkaları başkalarının yerine sağlık kuruluna girebiliyordu. Şu an olmaz diye düşünüyoruz. Çünkü bununla ilgili emniyet birçok operasyonlar yaptılar. Birçok görevlinin efendim işine son verdiler, ceza verdiler. Mahkemelerde halen yargılananlar var. Ama bakıyoruz bugün yine aynı şeyler tekrar ediyor. Yani arkadaşımız askere gitmiş, askerliğini yapmış, yeni dönmüş, işte efendim uzman askerlik için müracaatta bulunmuş, sınava girmiş, kazanmış, mülakata girmiş, kazanmış. Efendim sağlık raporu alacak, sağlık raporu kuruluna giriyor. Efendim diyorlar sen işte ayaklarında sorun var, sen işte efendim uzman askerlik yapamazsın diyorlar. Ya bu çocuk daha dün askerden yeni geldi. Yani bu askerlik yapamayacaksa bunu askere niye götürdünüz? Bu askerlik yapmışsa o zaman bırakın bedelli de yapsın. Bırak uzmanlık da yapsın. Buna benzer. Şimdi sağlık kurulunda birçok arkadaşlar sağlam raporu almak için uğraşıyor. Birçoğu da çürük raporu almak için uğraşıyor. Ha, çürüktür, çürük raporu alır, sağlamdır, sağlam rapor alır. Bunlara diyeceğimiz yok. Ama adam çürük, sağlam rapor almak için orada olmadık işler yapıyor. Veya adam sağlam, çürük raporu almak için orada bir takım işler yapıyor. Ve bunlar da oluyor mu? Oluyor. Yani ne kadar minimize edilse de, yani aza indirilse de yine burada bir katakulle dönüyor arkadaşlar. Yani birileri birilerinin yerine efendim sağlık kuruluna girilebiliyor. Yani geçen bana böyle bir olay geldi. Derler ki bu arkadaş işte sağlam raporu almak istiyor dediler. Alması mümkün değil ama aldı sağ. Sonra öğrendim ki ne sağlık raporunu almış o arkadaş.